EGO Genel Müdürlüğü Ulaşım Planlama ve Raylı Sistemler Dairesi Başkanlığı'nın 2026 20808 ihale kayıt numaralı Ankara İşletme Şube Müdürlüğü Araç Bakım Biriminde kullanılmak üzere 4 adet hat bobini tamir hizmeti alımını ihalesine hoş geldiniz. İhalemizin yaklaşık maliyeti 1.154.666 lira 68 kuruş. İhalemize 3 istekli teklif vermiş. Birinci istekli Ayşenur Özcan firması. Firmanın teklif ettiği tutar 1.846.240 Türk Lirası. 1.846.240. Geçici teminatını kontrol ediyoruz. 90.000 Türk Lirası geçici teminat vermiş. Uygun mu? Tamam. Firmanın herhangi bir yasaklılığı bulunmuyor. Sosyal güvenlik borcu yoktur olarak çıktı. Vergi borcu kontrol edilmekte. İkinci firmamız Galip Elektrik, Otomotiv, Yedek Parça, İmalat ve İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Firmanın vermiş olduğu teklif 672.000 Türk Lirası. Geçici teminatını kontrol ediyoruz. 21.000 Türk Lirası.
Doğru.
Yeterli.
Yeterli.
Teyit firma yasaksız görünüyor. Sosyal güvenlik borcu yoktur ama vergi borcu kontrol ediliyor. Üçüncü firmamız Ossa Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Firmanın vermiş olduğu toplam teklif 1.336.000 Türk Lirası. Geçici teminatını kontrol ediyoruz. 45.000 lira.
Uygun.
Uygun. Yasaklık teyidini kontrol ediyoruz. Herhangi bir yasağı bulunmamakta. Vergi borcu ve sosyal güvenlik borcu bu yoktur. Evet, ihalemiz buraya kadar. İkinci oturumda kapı üzerinden bildirim yapılacaktır.